Evet, son e, ekonomik faaliyetimize de geldik. Son ekonomik faaliyetimiz turizm. Turizm aslında gezip görmek. E, bu gezip gören insanların, bilgilenen insanların bir ülkeye e, getirdikleri paraya e, turizm sanayisi diyoruz aslında. Yani turizm sanayisinden kastımız şu. E, turizmi şöyle nitelendirirler. E, bacasız e, sanayi. Yani neden bacasız sanayi? Evet, bir e, fabrikası yok ya da işte bir e, üretildiği bir yer yok. Ama insanlar e, mesela başka ülkelerden bizim ülkemize geliyorlar ve e, bazı şeyler öğrenmeye ya da gezip gö- gezmeye, görmeye, e, denize girmeye geliyorlar. Böylelikle bizim ülkemize ne getirmiş oluyorlar? Döviz getirmiş oluyorlar. Bunun için e, turizm aslında çok önemli bir gelir kaynağı. Şimdi bakalım turizmin e, tanımına öncelikle sizlerle. Turist çekmek için alınan ekonomik, kültürel, teknik önlemlerin ve yapılan çalışmaların tümüne turizm denir. Peki turist kim? Gezip görmeye gelen kişi. Bu birey, bu beyefendi bizim turistimiz. Ne yapmaya gelmiş ülkemize? Mesela diyelim ki bir e, tarihi eseri incelemeye gelmiş. Ya da diyelim ki bir e, doğal güzelliği görmeye gelmiş. Ya da e, bir müzede bilgilenmeye gelmiş. Ya da sadece denize girmeye, eğlenmeye gelmiş. Ya da sağlığı için gelmiş. Mesela kaplıcalara gelmiş gibi. Bunlar e, turizmin alanları aslında. Turizm birçok alanda e, var bizim ülkemizde. Örneklere bakalım. Çok güzel bir harita yapmışlar. İstanbul için e, camiyi koymuşlar. E, Truva atını koymuşlar. Konya için büyük ihtimalle Mevlana'yı koymuşlar. Yani semazenleri koymuşlar. Nevşehir, Kapadokya. Ankara zaten başkentimiz. İşte bakın Siyah Deniz. Dünyada Siyah Deniz olarak adlandırılıyor Karadeniz. Ee, Mardin'in evleri, Nemrut heykelleri, bir sürü şey koymuşlar aslında. Çok güzel bir harita olmuş bu. Şimdi e, iç turizm nedir, dış turizm nedir buna bakalım. İç turizm, eğer ben İstanbul'dan kalkıp Nemrut, e, Adıyaman'a gidiyorsam bu iç turizmdir. Ülke içinde yaptığım bir e, gezi benim. Ama ben eğer kalkıp e, Almanya'dan Kapadokya'ya geliyorsam bu dış turizmdir. Ya da işte Nevşehir'den Almanya'ya gidiyorsam dış turizmdir. Yani eğer ülke içinde yapıyorsak iç turizm, ülke dışına yapıyorsak dış turizm olarak adlandırılıyor.
Bacasız sanayi demiştik. Evet. Neden? Çünkü onlar döviz getiriyor. Yani bir para kaynağı. Aynı zamanda gençler turizmde insanlar iş buluyor. Yani mesela yazın e, Antalya'nın nüfusu artıyor. Neden? Çünkü hem oraya çalışmaya gidenler oluyor hem de tatil yapmaya gidenler oluyor. Hepsi birlikte aslında. Döviz kaynağıdır. Çünkü ben, diyelim ki ben e, Amerika'dan geliyorum. Ülkeye ne getireceğim? Türkiye'ye dolar getireceğim mesela, değil mi? Döviz yani. Biz yaban döviz nedir gençler? Hemen onu açıklayayım. Belki e, unutanlar vardır, bilmeyenler vardır. Döviz e, bizim paramız olmayan para. Yani euro, e, dolar bunların hepsi dövize giriyor. T L değil de eğer para birimi başka bir şeyse döviz diyoruz biz bunlara. Yani kendi para birimlerini getiriyorlar. Peki bizim ülkemizde turizm neden gelişti? Çünkü biz e, bir yarımada ülkesiyiz. Etrafımız denizlerle çevrili. E, çok fazla geçmişten burada uygarlıklar yaşadı. E, çok fazla doğal güzelliğimiz var, e, tarihi eserimiz var. Bunların hepsi etkiliyor. Uygun iklim şartlarımız var. Ya uygun iklim şartı dedi mesela, değil mi? Ne bu? Yaz turizmi o zaman. Yani mesela Akdeniz'de, Ege'de yapılan işte Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül gibi insanların denize girmek için geldiği turizme yaz turizmi adını veriyoruz. Bakın plajlarımız oldukça dolu. Burası büyük ihtimalle Konyaaltı plajı. Bir de kış turizmimiz var. Yine mevsimin etkilediği bir şey. Kayak yapılıyor mesela. Geçen sene biz, biz sizinle gittik. Ee, nereye gitmiştik? Biz Kartalkaya'ya gitmiştik. Kartalkaya'ya mı gitmiştik? Evet, Kartal yok biz Kartepe'ye gitmiştik. Kartalkaya'ya gitmemiştik. Kartepe'de Kocaeli'ne gitmiştik biz. Kartepe'ye. Ee, ama meşhur olanları Erzurum'da Palandöken, Kayseri'de Erciyes ve Bursa'da Uludağ. Bunlar çok meşhur e, kayak alanları. Tarihi eserlerimiz var. Yani kültürel anlamda bilgilenmek için yapılan e, gezilere, turizme de kültür turizmi diyoruz. Mesela Nemrut Dağı heykelleri eski uygarlıkların bize bıraktığı heykeller. Bunlar hakkında bilgi edinebiliriz. Ya da Efes Antik Kenti çok güzel bir yer. Kütüphanesiyle, daha bütün şehriyle çok güzel bir yer. Çanakkale Şehitliği, geçmişimizi öğrendiğimiz, e, şehitlerimizin yattığı bir yer. İshak Paşa Sarayı yine Kars dolaylarında ve bize çok büyük bilgiler katan bir yer. Yani bunların hepsi bizim e, geçmişimizle alakalı, insanların bilgilenebileceği, bizim topraklarımızda yaşamış olan e, uygarlıklar hakkında fikir edinebileceği yerler. Mesela şey var, e, Çatalhöyük, ilk yerleşim yerlerinden. Burayı incelemeye gelen bir sürü bilim insanı var.
Buna kültür turizmi deniyor. Bir de inanç turizmi var. Bizim ülkemiz hem e, Müslümanlar için hem de gayrimüslimanlar için önemli bir yer. Mesela e, Hristiyanlığın çok önemli bir noktası Ayasofya için geliyorlar mesela. Ayasofya Camii artık cami oldu. E, Meryem Ana Kilisesi, bunlar hepsi çok önemli gayrimüslimanlar için. Bir de e, turizmin başka bir boyutu var. O da yayla turizmi. Genellikle Karadeniz'de yapılıyor. E, belki görmüşsünüzdür videolarını falan, böyle uçuruma sallanan salıncaklar olabiliyor. İşte e, karşıdan karşıya geçebiliyorsunuz böyle bir aletin üzerine binip. Ya da işte yamaç paraşütü yapabiliyorsunuz. Daha birçok şeyin yapıldığı, doğal beslenebiliyorsunuz en önemlisi. Yayla besinleriyle beslenebiliyorsunuz. E, o yüzden çok önemli bir turizm alanı aslında. Mesela şey yapıyorlar. Bu yaylada yetiştirdikleri balları, kaymakları internet üzerinden satan insanlar var. Yani e, turizm aslında insanlara çok büyük bir getirisi olan kul var tabii ki de. Sağlık turizmi var bir de. Sağlık turizmi de e, sıcak su kaynakları. Afyon'da mesela çok fazla var. İşte Bursa'da Oylat var, meşhur bir yer. Bazı insanların vücutlarında, kemiklerinde e, sıcak sunun iyi gelebileceği hastalıklar olabiliyor. E, o yüzden deva bulmak için, şifa bulmak için e, böyle yerlere gelebiliyor insanlar. Buna da e, sağlık turizmi adı veriliyor. Evet gençler, turizmin de sonuna geldiğimize göre ekonomik faaliyetlerimizi bitirdik. Ekonomik faaliyetlerimiz e, ülkemizi kalkındıran, insanların para kazanmasını sağlayan, yaşamalarını, geçinmesini sağlayan şeylerdi. Bunları öğrendik. Sorularımızı güzelce çözüyoruz, tekrarlarımızı yapıyoruz. Hepinizi öpüyorum.